Galatasaray camiasının renkli simalarından Galatasaray Lisesi mezunu ve sıkı bir Galatasaraylı futbolsever olarak bilinen Rasim Öztekin'den kötü haber geldi. Kalp krizi geçiren usta oyuncu Rasim Öztekin yoğun bakım ünitesinde tedavi görüyordu. Büyük usta Rasim Öztekin dün geçirdiği kalp rahatsızlığı sonrası tedavi gördüğü hastanede bu akşam hayatını kaybetti. Bu üzücü gelişmenin ardından Rasim Öztekin'in hayatı merak konusu oldu. Peki Rasim Öztekin kimdir? Nereli? Rasim Öztekin kaç yaşında? Hangi tiyatro, dizi ve filmlerde oynadı? İşte birçok önemli projede yer alan ve sergilediği unutulmaz performanslarla hafızalara kazınan Rasim Öztekin'in biyografisi. Kalp krizi geçiren usta sanatçı Rasim Öztekin yoğun bakım ünitesinde tedavi görüyordu. Galatasaray'a olan tutkusuyla bilinen oyuncu Rasim Öztekin'den üzücü haber geldi. Kalp krizi sonucu kalbi duran 62 yaşındaki sanatçı ilk olarak Beykoz Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yapılan müdahale sonrasında hayata döndürülen sanatçı daha sonra Doktor Siyami Ersek Göğüs Kalp ve Damar Cerrahisi Hastanesi'ne sevk edildi. Hastaneden yapılan açıklamada, dün öğlen saat 15.30'da hastanemize gelen hastamızı acilen ameliyata aldık. Hastamızın geçmişinde de kardiyal sorunlar yaşamış, hayati tehlikesi var, durumu ciddi. Şu an yoğun bakımda entübe denildi. 17 yıl önce kalp yetersizliği tanısı konulan Öztekin'in 2018 yılında kalp pili değiştirilmişti. Efsane isim Rasim Öztekin, dün geçirdiği kalp rahatsızlığı sonrası tedavi gördüğü hastanede bu akşam hayatını kaybetti. Ailesine, sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Rasim Öztekin kimdir? Kaç yaşında vefat etti? Rasim Öztekin 1959 yılında İstanbul'da doğdu. İstanbul Galatasaray Lisesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Basın Yayın Yüksekokulu'nu bitirdi. Sahne yaşamında ilk deneyimlerini 1977 yılında Kadıköy Halk Eğitim, İstanbul Akademik Sanatçılar Topluluğu ve Nöbetçi Tiyatro'da amatör çalışmalarla edindi. 1980 yılının Kasım ayında Ferhan Şensoy'un Orta Oyuncular Topluluğu'nda profesyonel tiyatro sanatçılığına başladı.
1980-1992 yılları arasında Şahları da Vururlar, Kahraman Bakkal, Süpermarkete Karşı, İçinden Tramvay Geçen Şarkı, İstanbul'u Satıyorum başta olmak üzere Orta Oyuncular Tiyatrosu'nun tüm oyunlarında rol aldı. Rasim Öztekin hangi tiyatro, dizi ve filmlerde oynadı? 1992-1995 yılları arasında İbrahim Tatlıses, Demet Akbağ'la birlikte şov programları yaptı. 1994 yılında oynadı. 1995'te Orta Oyuncular Tiyatrosu ile Aptallara Güzel Gelen televizyon dizileri, Çok Tuhaf Soruşturma ve Fişne Bahçesi gibi birçok prodüksiyonda yer aldı. Bir Günlük Aşk Hikayesi, 72. Koğuş, Arabesk, Tersine Dünya, Passi du Turka, Pardon ve Şans Kapıyı Çalınca isimleri filmlerinde oynadı. Köşe Baş Döndürücü, Biraz Düş, Bir Yaz Gecesi Eğlencesi, Boş Gezen ve Kalfası, Başka İstanbul Yok ve Yeni Hayat isimli televizyon yapımlarında da rol aldı. Tiyatronun yanı sıra sinema ve tiyatro filmlerinde de yer alan Rasim Öztekin köşe yazarlığı da yaptı. 2005'te yine Gani Müjde'nin yazdığı, Mehmet Ergen'in sahnelediği Yıldızların Altında müzikalinde Beyazıt Öztürk'ün ve Candan Erçetin'le başrolü paylaştı. 2005 yılının Eylül ayında gazeteci Esra Kazancıbaşı ile Atina'da evlendi. Rasim Öztekin'in ilk evliliğinden 1987 doğumlu Pelin Öztekin adında bir kızı var. 2014 yılında Müfit Can Saçıntı'nın yönetmenliğini yaptığı, senaryosunu Birol Güven'in kaleme aldığı Mandıra Filozofu adlı filmlerin başrollerinde Müfit Can Saçıntı, Rasim Öztekin, Begüm Öner, Kemal Kuruçay, Eser Eyüpoğlu ve Ayda Aksel'i paylaştı. 2016 yılında Hasan Efendi'nin kavuğu Ferhan Şensoy tarafından kendisine devredildi. Evet, Rasim Öztekin hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin diyoruz.